Bu bir söylenti değil. Bu bir komplo videosu da değil. Bu bilgiler doğrudan Pentagon'un kendi raporlarından alındı. Ve raporlarda geçen kelime şu: Açıklanamıyor. iki bin yirmi bir yılında A B D Savunma Bakanlığı yüz kırk dört farklı tanımlanamayan hava olayı raporu yayınladı. Bu olayların büyük kısmı A B D savaş pilotları tarafından görüldü. Radar sistemleriyle kaydedildi ve bazıları aynı anda birden fazla sensörle doğrulandı. Raporda özellikle vurgulanan şey şu: Bu cisimler ses duvarını aşmadan aşırı manevralar yapabiliyor. Ani duruşlar, doksan derecelik dönüşler ve saniyeler içinde gözden kaybolmalar. Bilinen hiçbir uçak, hiçbir drone, hiçbir füze bu hareketleri yapamıyor. Daha da çarpıcı olan şu: Pentagon, bu cisimlerin A B D'ye ait olmadığını ve bilinen hiçbir ülkenin teknolojisine uymadığını açıkça söylüyor. Yani bu bir yanlış algı değil, bir balon değil, bir kamera hatası hiç değil. Resmi olarak kabul edilen tek gerçek şu: bu cisimler gerçek. Ama kim yaptı, nereden geldi ve neden izleniyoruz? İşte bu soruların cevabı hala kilitli dosyaların içinde.
Anlatı Deryası. Gerçeğin gölgede kalan yüzü.